Osmanlıların Fatih'ten sonra, bak Fatih'e kadar yerli ailelerden kız alırlardı. Fatih'ten sonra bu adet kalkmıştır. Cariye ile evlenme esası kabul edilmiştir. Bunun sebebi nedir biliyor musun? Osmanlı hanedanının dünya yeryüzünde en uzun hanedan olmasının iki sebebi vardır. İki sebeple en uzun hanedan olabilmiştir. Birisi, belli bir genişliğe ulaştıktan sonra ailesini bilmeyen kadınlarla padişah olacak insanların evlenmesidir.
Neden?
Neden? Çünkü <clears throat> Avrupa tarihleri hanedanlar arası kavgayla doludur. Eşit aileler, ben kral olacağım, sen kral olacaksın. Bizim tarihimizde böyle bir şey yoktur. Bir tek Mithat Paşa, onun da dedesi Yahudidir, Bulgar Yahudisidir. Ali Osman olacağına biraz da Ali Mithat olsun demiş. Bu çok muahhar, sonralardan bir iş. Kimse hanedanla yarışmayı, otorite yarıştırmayı göze alamamıştır. Daha evvel yerli ailelerle kız alınırken Fatih babasını bilmeyen, kardeşini bilmeyen kızlarla evlenmeyi şart koşmuş. Yerleştirmiş bunu usul olarak. Osmanlı'da bir tabir vardır. Debi derine Osmaniyan derler. Yani kadim Osmanlı ananesi. Bunlar hep düşünülerek konulmuş veya tarihi sebebe dayanılarak. Bir kadın padişah ailesi babası için entrika yapamaz. Babası kim bilmiyor. Kardeşi için yapamaz. Amcası için yapamaz. Ama yerli bir aile olsa hanedan dışında insanların da padişah olması için entrikaya girebilir. Olsa olsa oğlu için entrika yapar. O da netice itibariyle Ali Osman'dır. Yeryüzünde sade Yahudiler sülaleyi anadan devam ettirirler. Bunun dışında bütün milletler babadan devam ettirir. Baba Ali Osman olunca çocuk da Ali Osman'dır. Kadın hangi milletten olursa olsun hiç ehemmiyeti yoktur. Bu bir.
Yahudiler bunu niye yapar? Niye sadece onlar kadınlardan?
Yani onu onlara sormak lazım ama Yahudi de böyle.
Peki.
Yani kadın asıldır, erkek kadının evine gider. Onun için drahoma diye bir şey biriktirirler vesaire. O Yahudi'yi konuştuğumuz zaman onu konuşuruz.
Bahsi diğer. Peki.
<coughs> Birincisi, Bu ailesini tanımayan kızla padişahların evlenmesidir, devamlılığı sağlar. İkincisi de biraz sonra anlatacağız, evlat kardeş katlidir. Buna cevap verilmeseydi hanedan 50 defa yıkılırdı. 50 defa yıkılırdı. Onu anlattığımız zaman oradaki gerçek çıkacak.